Bugün spor tarihinde geçmişten günümüze yaşanmış en şaşırtıcı ve en komik anlardan bahsedeceğiz. İşte o garip anlar. Futbol maçlarında hakemi kandırmak için kendini yere atan futbolculara alışkınız. Ancak görüntüdeki kırmızı formalı futbolcu işi biraz abartmış. Çünkü o rakibinin kolunu alarak kendine tokat atmış. Sonra da kendini abartılı bir şekilde yere atmış. Futbolcu David Abraham topu almak için sağ kenarında duran rakip teknik direktöre çarpıyor. Teknik direktör ise bu çarpmanın üzerine abartılı bir şekilde kendini yere atıyor. Bu sürtüşme sonrası yedek kulübesindeki tüm futbolcular Abraham'ın üzerine yürümüşler. İşte o pozisyonun farklı açılardan çekilmiş görüntüleri. Abraham yaptığı bu hareket sonrası kırmızı kart görerek oyundan çıkmış. Deneyimli teknik direktör Jose Mourinho'da sıra. Maçları saha kenarından heyecanla takip etmesiyle ünlü olan teknik adam yine tepkileriyle görenleri hem güldürmüş hem de şaşırtmış. Maç sonrası canlı yayına bağlanan muhabir ciddiyetiyle haberi sunuyor. Tam o andaysa yanındaki maskotun engellemelerine maruz kalmış. Maskot önce muhabiri tüyleriyle rahatsız ederken sonra suratına köpük sıkmış. En son da kameraya köpük sıkmış. Gol olmadan birkaç saniye önce iki hokey sporcusu taş kağıt makas oynamaya başlamışlar. Kaybeden tarafsa kaleci olmuş ve rakibinin gol atmasına izin vermiş. Peki futbolda da futbolcular ve kaleciler taş kağıt makas oynayarak golün atılıp atılmayacağına karar verse nasıl olurdu? Maç bitiminde buz pistinden dışarıya çıkmaya hazırlanan sporcunun başı sopasıyla belaya girmiş. Sopası içeriye girmesine izin vermeyince hokey sporcusu kendini yerde bulmuş. Neyse ki sporcu hemen ayağa kalkmayı başarmış. Endonezyalı boksör kazandığı maç sonrası ringde röportaj yapıyor. O sıradaysa hemen arkasındaki kadın modelin göğsüne yanlışlıkla koluyla çarpıyor ve kadını epey şaşırtıyor. Yurt dışında bir maçta bir futbolcu rakibinin şortunu bilerek indirmiş. Kaleye tehlikeli bir şekilde giden rakibini durduramayan futbolcu en son çareyi rakibinin şortunu indirmekte bulmuş. Başarılı da olmuş. Çünkü futbolcu topu kalenin çok yukarısına atmış.
Maç öncesinde hakemler kale ağlarını kontrol ederler. Ama bazen dikkatten kaçan küçük gençler arasında düzenlenen güreş müsabakasında sporcular bir anda anime televizyon dizisi Dragon Ball Z'dekine benzer bir hareketle maça başlamak istemişler. Ancak hakem bundan hoşlanmamış olacak ki maçı durdurup onları minder dışına almış. Fransa'da düzenlenen bir araba yarışındaysa komik bir kaza yaşanmış. Yarış arabalarından biri diğerinin üzerine çıkıp orada durmuş. Neyse ki hiç kimse bu kaza sonrası zarar görmemiş. İşte o tuhaf anlar. Beyzbol maçındayız. Maç öncesi sağ kenarındaki maskot çılgınca dans ediyor. Hemen yanındaki güvenlik görevlisi maskotu biraz sinirli şekilde izliyor. Daha sonra ise maskotu durdurup bu sefer o çılgınca dans etmeye başlıyor. Güvenlik görevlisi etkileyici ve çılgın dansıyla izleyen herkesi şaşırtmış. Maç sonrası kazanan takım mutluluklarını hemen sağ kenarında yayın yapan ekiple paylaşmak istemişler. Ancak sevinçlerini biraz abartmış gibiler, öyle değil mi? Sırada bir N B A maçı var. Basketbolculardan biri kendini durduramayınca hemen kenarda bira tepsisi tutan kadının üzerine sertçe gelmiş. Bu sert darbe sonrası tüm biralar kenarda oturan adamın üzerine dökülmüş. Hokey maçlarında sık sık ilginç ve komik şeyler yaşanmakta. Tıpkı şu an izleyeceğiniz görüntü gibi. Yerden fırlayan top nasıl olduysa sporcunun gözünün tam üzerine gelmiş. Spor müsabakalarında maç öncesinde bozuk paralarla yazı tura atılmasına alışkınız. Fakat bu hokey maçı hakemi yazı tura için farklı bir yol denemiş. Bozuk para yerine kağıt para kullanmış ve şaşırtıcı bir şekilde kağıt para yerde dik bir şekilde durmuş. Bir golf turnuvasının şampiyonu kucağındaki kupasıyla röportaj yapmaya çalışıyor. Fakat hemen önünde bir taraftar kuş sesi çıkararak bağırıyor. Bunun üzerine güvenlik görevlileri taraftarı sert bir şekilde çekip oradan uzaklaştırıyorlar. Dünyaca ünlü şarkıcı Mariah Carey beyzbol oynarsa ne olur? İşte yanıtı. Mariah Carey hiç de bekleneni verememiş. İşte o komik ve eğlenceli anlar.
Yurt dışında hasta çocuklara yardım için kurulan bir dernek bir hokey maçında oldukça güzel bir işe imza atmış. Maç sonrası tüm taraftarlar buz pistine oyuncak atarak hasta çocuklara destek olmuşlar. Yurt dışında oynanan bir beyzbol maçındaysa bir beyzbolcu hemen önündeki takım arkadaşını taklit ediyor. O anlardaysa sporcunun ne yapmaya çalıştığını kimse anlayamamış. İşte o garip anlar. Bir diğer N B A maçındayız. Bu sefer basketbolcu taraftarların üzerine değil, kenarda duran hakem masasının üzerine çıkmış. Sonrasındaysa dengesini pek sağlayamamış ve taraftarların üzerine düşmüş. Bu iki beyzbol sporcusu komik bir şekilde birbirleriyle kavga ediyorlar. Bir süre sonra ise barışarak birbirlerinden ayrılmışlar. Maçın kazananı olan hokey takımının bir oyuncusuysa takım arkadaşlarıyla Star Wars sevinci yapmış. İşte o keyifli anlar. Dünyanın en kötü penaltı atışını izlemeye hazır mısınız? Penaltı kullanmaya hazırlanan futbolcu nasıl yaptıysa bu kötü atışı yaparak herkesi şaşırtmış. Futbolcu bu kötü atış sonrası çok utanmış olmalı. Milli basketbolcumuz Cedi Osman'la devam ediyoruz. Cleveland Cavaliers'ın Charlotte Hornets'a yenildiği maçta Cedi Osman'ın küçük sakarlığı kendisiyle birlikte herkesi güldürmüş. Cedi Osman serbest atış sırasında derin nefes alıp verirken dişliği ağzından fırlamış ve bu duruma en çok kendisi gülmüş. Boks maçının kazananının açıklanma anındayız. Hakem kazanan kişi anons edilince yanlış kişinin elini kaldırmış. Hatasını fark ettikten sonra ise hemen diğer boksörün elini kaldırarak durumu kurtarmaya çalışmış. Barcelonalı yıldız futbolcular Neymar, Luis Suarez ve Messi yan yana. Bir ara Neymar topa ayağını koyarak bağcıklarını bağlamaya çalışıyor. Luis Suarez ise topa sertçe vurarak takım arkadaşına komik bir şaka yapıyor. Bir tenis maçındaysa sıra dışı bir olay yaşanmış. Saha kenarındaki hortum patlayınca her yere sular fışkırmaya başlamış ve ortaya da bu komik görüntüler çıkmış. yirmi beş yaşındaki N B A basketbolcusu Sam Dekker bir maçta maalesef hayli komik ve utanç verici bir an yaşamış. İşte o anlar.
Dünya sporunda yaşanmış garip ve komik anlardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Videomuzla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.